Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu drone ile elde ettiğimiz fotoğraflardan bilgi nasıl elde edebiliriz? Bu gibi detaylardan size bahsedeceğim. Tabi bilgiden kastım şu: nokta bulutu, ortofoto, ondan sonra modelleme, 3 boyut modelleme, bu gibi durumlardan size bahsedeceğim. Tabi bunun için de belli programları kullanmak gerekiyor. Örneğin Agisoft var, pix4d var, AutoCAD Recap, AutoCAD Photo, bu gibi programları kullanarak çok rahat bir şekilde istediğiniz bilgileri elde edebilirsiniz. Dilerseniz zaman kaybetmeden konumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle program hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Bizim kullanacağımız program Agisoft programı. Bu program sayesinde ortofoto, DEM, modelleme, 3 boyut modelleme, bu gibi verileri elde edeceğimiz bir çeşit program. Şimdi bu programı açtığımız gibi karşımıza bu şekilde bir ekran gelecektir. Her programda olduğu gibi bunda kendi seçenekleri vardır. Birebir benzer demesek de tamamen aynı işlevleri gören, aynı sisteme tabi olan bir program. Bu program içerisinde File, Edit, View, Workflow, Model, Photo, Ortho, Tools, Help dediğimiz seçenekler mevcut. Şimdi kısaca bu seçeneklerden biraz bahsedip ondan sonra direkt ortofotoya geçebiliriz. Şimdi öncelikle File komutu bizim tamamen dosyaları import, dosyaları export, kaydetme, save etme işlemlerini gerçekleştirdiğimiz kısım. Edit kısmı ise şöyle düzenleme yapacağımız kısım. View komutunda ise şöyle bir seçenek. Buradaki ekranda görmek istediğiniz bölümler, daha doğrusu işinize yarayacak olan bölümleri görmek istediğiniz kısım diyebiliriz. Bu seçenek sayesinde ulaşabilirsiniz. Workflow kısmında ise işte en önemli detay bu. En önemli seçenek bu diyebiliriz. Çünkü ortofoto üretimindeki adımları gösteren aslında seçenek bu. Tamamen bu seçeneği kullanacağız. Bunu bir yere not alın. Model dediğimiz kısımda modelleri düzenleyeceğimiz, fotoğraf dediğimiz fotoğrafları düzenleyeceğimiz, orto aynı şekilde buradaki düzenlemeleri yapacağımız, Tools dediğimiz araçlar kısmında ise sınıflandırma çeşitlerinin olduğu bir seçenek. Şimdi öncelikle uçuşu gerçekleştirdik. Uçuş gerçekleştirdikten sonra bizim elde ettiğimiz veriler olacaktır. Örneğin eğer bizim kullandığımız drone RTK'lı ise hiç yer kontrol noktalarına gerek duymadan direkt buradaki dengelemeyi yapabiliyorsunuz. Fakat eğer RTK'lı değilse yer kontrol noktaları sayesinde dengelemeyi yapıyorsunuz. Yoksa eğer zaten şöyle tamamen drone'daki GPS sistemine dayalı olarak size bir sistem sunacaktır. Fakat biz daha hassas işlerde kullanacağımız için ya yer kontrol noktası ya da RTK'lı sistemde dengeleme yapmamız lazım.
Şimdi öncelikle benim kullandığım, daha doğrusu ortofoto çekimi gerçekleştirdiğim drone DJI olduğu için burada herhangi bir RTK sistemi yok. O yüzden yer kontrol noktaları sayesinde ben ortofotomu gerçekleştirdim. Sizde hangi sistem varsa o sisteme özgü olarak size anlatmış olacağım. Şimdi öncelikle benim buradaki projeksiyonu ayarlamam lazım. Onu da şöyle ayarlıyorum. Şurada referans kısmına geliyorum. Referans kısmındaki şuradaki ayar kısmına tıklıyorum. Tıkladığımda karşıma böyle bir seçenek gelecektir. Buradaki seçeneklerde TÜREF TEM 30 yani İstanbul, Türkiye İstanbul'daki koordinat sistemi bu. Tıklıyorum. OK demeden önce şu kısımlardan biraz bahsedeyim size. Kamera kısmında şöyle. Bu kameradaki doğruluk ne kadar? 10 metre. Bu tamamen sizin kullandığınız drone'daki yani cihaza ait veriler aslında. Bunları o şekilde girmeniz lazım. Benim cihazıma göre doğruluk, yani kameradaki doğruluk 10 metre. Kameradaki derece 10 derece. Buradaki marker dediğimiz yer kontrol noktasındaki doğruluk nedir? Ben 5 santim dedim. Buradaki scale dediğimiz kısımda da scale bar dediğim kısımda da ölçü doğruluğu. Bu da 1 santim demişim. Buradaki seçenekler tamamen bundan ibaret. OK diyorum buna. OK dedikten sonra workflow kısmına gelip tıklıyorum. Tıkladığımda Add Photo, Add Folder var. Buradaki Add Folder dediği ya dosya şeklinde alın ya da tek tek resimleri alın. Genelde tercihim budur. Add Photo diyorum. CTRL A diyorum. Hepsini seçiyorum. Şuradaki istemediğinizdeki dosyayı seçmek istemiyorsanız CTRL'yi basılı tutup istediğiniz dosyaya tıklayabilirsiniz. Aç diyorum. Bakın buradaki fotoğraflarımı tek tek hepsini buraya getirdim. Şimdi yaptıktan sonra yer kontrol noktalarımı almam gerekiyor. Ha bu arada ona geçmeden önce şimdi benim kullandığım DJI drone'undaki verilerde her bir fotoğrafa ait dış yöneltmesi gömülü olarak geliyor. Örneğin sizde eğer bu yoksa şurada import kısmında dış yöneltme değerlerinizi buraya aktarabilirsiniz. Eğer ki dediğim gibi DJI kullanıyorsan zaten gömülü olarak geliyor. Tekrardan yüklemeye gerek yok. Buradaki dış yöneltme değerlerimi rahat bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi buradaki enlem boylam şeklinde bunu eğer direkt ITRF'e çevirmek istiyorsanız şuradaki convert kısmına tıklayarak, tabi hepsini seçiyorsunuz önce. CTRL A deyip convert kısmına tıklıyorsunuz. Şurada convert kısmında TUREF TEM30 diyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın otomatik olarak değerleriniz buraya geldi. Şimdi bunu yaptıktan sonra yer kontrol noktalarımı alıyorum ben. Orada aynı şekilde import diyorum.
Burada artık sizin yer kontrol noktaları neredeyse alıyorsunuz. Bu şekilde yer kontrol noktasını alıyorsunuz. Tabii şuna dikkat etmeniz lazım. Yer kontrol noktalarınız şuradaki yani boşlukla mı ayrılmış, virgülle mi ayrılmış ona dikkat edin. Buradaki seçenekleri tıklayarak zaten rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şuradaki kısımları değiştirebilirsiniz. Örneğin Easting ise bunu bu şekilde değiştirebilirsiniz. Easting neredeyse ona getirin. Doğru bir şekilde gelsin. OK diyorum. Burada diyor ki diyor can't find match for YKN1. Create the new marker diyor ki diyor YKN1 noktası ile eşleşen olmadı. Bu gelsin mi? Hani herhangi bir eşleşme olmadı. Gelsin mi? Yine evet diyorum. Yes to all diyorum. Hepsi gelsin. Bakın yer kontrol noktalarım hepsi geldi. Şimdi işlemler çok uzun olduğu için ben farklı farklı ortofotolar üzerinden gideceğim. Ama mantığı aynı, anlarsınız. Şimdi geliyorum workflow kısmına tıklıyorum. Tekrardan şimdi ortofotonun adımlarından gideceğiz. Öncelikle şurada Align Photos var. Buradaki Align Photos'tan kastı şu. Yani bizim bindirme yaptığımız kısım var ya. İşte orada bindirme yaparak yani %80 mi %75 mi ortaklık payı ne kadarsa oradaki ortaklardaki T-point'ları alır. Yani ortak alanları alır. Buradaki ortak alanlardaki Align Photos kısmına tıklıyorum. Yani bindirmeyi gerçekleştireceği, merge yapacağız diyebiliriz aslında. Oradaki ortak noktaları alacak. T-point diyoruz biz de buna. Align Photos diyorum. Buradaki kalitesi ne kadar yüksekse o kadar iyi olur. Ben buraya highest dediğim zaman otomatik olarak belli bir süre sonra 3-4 saat sonra bunu getirecektir. Ben hiç ona gitmiyorum. Cancel diyorum. Yes. Okay. Direkt diğer önce ürettiğim, eski ürettiğim ortofotoya geçmek istiyorum. Şimdi şu şekilde, bunu da böyle kapatayım kafanız karışmasın. Bu şekilde T-points dediğimiz 168.875 point olan, ortak nokta olan bir ekran karşıma gelecektir. Bu şekilde bir fotoğraf oluşturdu. Bakın fark ettiyseniz bu şekilde. Bunu oluşturduktan sonra geri kalan ne biliyor musunuz? Yer kontrol noktası ile eşleştirme. O da şöyle, hemen size göstereyim. Şimdi sizin yüklemiş olduğunuz yer kontrol noktaları buraya gelecektir. Bu şekilde gelecektir buraya. Ben bunları resimlerdekilerle birebir eşleştirmem gerekiyor. Nasıl? Herhangi bir yer kontrol noktasına geliyorum. Filter Photos by Markers diyorum ki aynı nokta hangi, yani aynı noktanın hangi fotoğraflar üzerinde varsa hepsini filtrele. Örneğin bir noktada hangi fotoğraflarda varsa hepsini filtrele diyorum. Bu şekilde filtreledi. Eğer gözükmüyorsa şurada View kısmında Photos kısmına tıklayabilirsiniz. Bakın benim mesela YKN 20 noktamda bu kadar fotoğraf üzerindeymiş. Hemen tıklıyorum bir tanesini. Çift tıkladığımda bakın YKN 20 noktam burada direkt üzerinde. Diyelim ki üzerinde değilse eğer bu şekilde tutarak rahat bir şekilde üzerine getirebilirsiniz. Getirdikten sonra hepsini tek tek yaptıktan sonra her resimde tek tek yapıyorsunuz. Fakat açıya çok dikkat edin. Eğer fotoğrafın çok dışındaysa eğer kesinlikle onu bu şekilde yapabilirsiniz. Sağ klik yapıp Unpin Marker diyebilirsiniz. Bu şekilde almayacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi videoyu duraklatacağım. Tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Şimdi şöyle, öncelikle YKN 20 noktası demiştik. Diyelim ki ortofoto, yani çektiğiniz fotoğraf eğer fotoğrafın dışında kalıyorsa hiç almanıza gerek yok. Onu da şöyle almıyorsunuz. Tıklıyorsunuz YKN noktasını sağ klik. Unpin Marker diyorsunuz ve bu şekilde bunu etkisiz hale alacaktır. Bunu YKN 18 için de yapıyorsunuz. Aynı şekilde. Yani bütün YKN'ler için tek tek hepsini yapıyorsunuz. Bitirdikten sonra şuradaki optimize kamera diyorsunuz. Buraya kameraya tıklayıp sadece benim şuradaki değerlerimi baz alarak buradaki kayma miktarlarını baz alarak da bir dengeleme yapacaktır. Bu şekilde bir dengeleme yapıyor ve bitiriyor. Ondan sonrası kolay. Ondan sonrası tamamen sırayla adım adım. Ondan sonraki adımımız arkadaşlar, hemen şu fotoğraf üzerinden gideyim. Dense Cloud dediğimiz kısım. Yani buradaki Dense Cloud dediği kısım buradaki nokta bulutunu oluşturmaya. Geliyorum buraya Workflow kısmına. Tekrardan Build Dense Cloud, yani nokta bulutunu oluştur diyorum. Tıklıyorum. Hide kısmına tıklıyorum. Tekrardan OK diyorum. Bu bayağı uzun süreceği için pause diyorum ben. Bu şekilde yes diyorum. Bu şekilde Dense Cloud diye bir tane dosya size oluşturacaktır. Diyelim ki bunu da oluşturdunuz. Tamam mı? Ondan sonraki seçenek mesh oluşturma. Tekrar buna tıklıyorsunuz. Zaten hızlı bir şekilde mesh oluşturdu. Nasıl bir olsun? Yüksek kalite mi? Evet, yüksek kalite diyorsanız yüksek kalite deyip OK diyorsunuz. Ben pause diyeyim. Olmasın. Bu şekilde de bir 3 boyut model size oluşturacaktır. Bunu da oluşturduktan sonra gerisi kolay. Burada build tiled model oluştur diyorsunuz. Yine high deyip ya da hangi kaliteden istiyorsanız o şekilde ayar çekebilirsiniz. En sonda ben oraya geçeyim, daha iyi olacaktır. Şöyle.
Ortofoto. En son bu şekilde bir ortofoto elde edebilirsiniz. Onu da nasıl elde ediyoruz? Workflow kısmına gelip burada Build Ortomozaik dediğimiz ortofoto oluştur kısmına tıkladıktan sonra ortofotonuzu rahat bir şekilde elde edebilirsiniz. En sonunda şöyle bir gösterim yapayım size, daha iyi olur. Şimdi elde etmiş olduğunuz ortofoto, bakın 3 boyutu bu şekilde karşınızda. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda başka bir konuyla görüşmek üzere.